Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Doktor Fahrettin Koca tarafından yapılan açıklamalarda ülkemizde çoğu yerde vakalarda ciddi derecede artışların görülmesi, koronavirüs vaka sayılarının artması, hastane doluluk oranlarının yükselmesi derken ülkemizde birçok yerde de bazı iyi gelişmeler var ki gerçekten de şu koronavirüs döneminde bizlere umut vermekte. Düzce Yığılca ilçesinde Tuğrul köyünde 10 aydan beri koronavirüs vakasına rastlanmadı. Edirne Uzunköprü ilçesi Karayayla köyünde 11 aydır koronanın olmaması. Bartın Alaobaşı köyünde bir yıldan beri koronanın olmaması. Bursa Uludağ ilçesi Bal köyünde 10 aydan beri koronanın olmaması. Kütahya Dumlupınar ilçesinde 11 aydan beri koronavirüs vakasına rastlanmaması. Bursa Mustafa Kemal Paşa ilçesi Alacaat köyünde bir yıldan beri koronavirüs vakasına rastlanmadığı dile getirilirken bu gelişmelerin sevindirici, umut verici gelişme olduğu, İnşallah da diğer illere yansıması, diğer illere de aynı şekilde düşüşlerin görülmesi diyerekten ifade edildi. Özellikle de Van, Batman, Tunceli, Bingöl gibi illerimizde son 3-4 günlük periyotta vakaların %20'ye kadar düşmesi, bu da sevindirici bir gelişme olaraktan ifade edilmiş durumda. Batman ve Tunceli'de vaka sayılarının %30'u geçtiği, düşüşlerin %30'un üzerinde olduğu da ifade ediliyor. Bunların da hastane doluluk ve yoğun bakım doluluk oranlarına yansıyaraktan da hasta sayılarında düşürdüğü ifade edilmiş durumda yapılan açıklamalara göre. İnşallah bu illerde, bu köylerde yaşanan vaka olmaması gibi güzel gelişmeler ülkemizde Karadeniz bölgesi başta olmak üzere Ege'ye, Marmara'ya, Akdeniz'e artış gösteren her yere yansır ve artık koronasız bir döneme gireriz diye umuyoruz. İl ilçe hıfzı sıhha kurulları ve sağlık müdürlükleri tarafından yapılan açıklamalarda bu vaka görülmeyen yerlerde insanların kurallara riayetle uyduğu, sosyal mesafe, temizlik ve maske kurallarına riayetle uyduğu, misafirlik kabul edilmediği, dışarıdan da kimsenin alınmadığı misafir olarak da kabul edilmemesinden dolayı bu düşüşlerin hiç vaka görülmemesinin sağlandığı da ifade ediliyor yapılan açıklamalara göre. Bundan dolayı lütfen kurallara uyalım, sosyal mesafe, temizlik ve maske kurallarına uymaya özen gösterelim. Yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.